Allah aşkına bakın şu pasakire bakın. Bak bak bak, bak görüyor musunuz buralarını? Gitmiş. Yine bir yerlere banmış bu. Ne yaptın ya Mia, sen ne yaptın ya? He? Ne yaptın sen? Gel. Gel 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 gel. Gel minnoşa bak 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 minnoşa bak. Nerelere yayıldıysa bir de kaşınıyor. Tamam kaşıyoruz, tarıyoruz. O da suç. Hepsi suç. Pasaklı Sali. Gel Pasaklı Sali. Gel. Pasaklı Sali. Sen niye böyle pasaklısın kız? He? Nerelere girdin sen? Oh, dur. Pis olmuşum, pis. Ellerim simsiyah oldu ya. Sanki soba... Bir dur, bir dur, bir dur. Sanki soba borusuna girmiş gibi. Bir dur, bir dur. Güzellik, bir dur. Çirkin güzellik. Bak, oh. Bir tarayayım, dur. Bir tarayayım, ondan sonra sileceğim seni. Ya tabii müsaade edersen. Bir sileyim seni. Bak, böceklenmişsin yine. Ya size damla yaramıyor. Damla, damla dayanmıyor yani. Damla dayanmıyor. Dur. Tamam, kafanı taşıyacağım. Kafaları çok kaşınıyor. Pasaklı. Pasaklı Sali. Senin adını Pasaklı Sali koysaymışız. Pasaklı Sali. Dur kaçma. Kaçma. Tamam dur ben alacağım. Oraya sürtme. Gidiyor telefona sürüyor kafasını ya. Niye tutuyorsun şimdi patini? Elimi niye tutuyorsun? Niye elimi tutuyorsun? Yavaş tamam, yavaş yapayım. Canını mı acıttım? Yok. Yavaş yavaş. Ha. Şu hale bak ya.
Gel biraz bununla tarayalım. Dur, dur. Çok mu kaşınıyor? Dur. Vücuduna değmesini sevmiyor. Şuna biraz daha bakayım şöyle. Gel buraya. Buraya gelir misin? Haşerat. Pasaklı Salih. Pasaklı Salih. <laughs> Pasaklı Salih. Pasaklı Salih. Birazdan elimi ısıracak. Muhtemelen birazdan elimi ısıracak. İstemiyor artık. Tamam peki. Pasaklı Salih. Şşş. Mia. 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 Pasaklı Salih. Mia. Bana bak bana. Hey. Şşş. Güzel mi? Hoşuna gitti değil mi? Evet, hadi. Terapi yapıyoruz. Tamam mı fıstığım? Pasaklı fıstığım. Kirli fıstığım. Hadi geçmiş olsun. Evet. Mia'yı taradık biraz. Biraz temizledik. Vücudunu sileceğiz ama bakalım. Onu nasıl becereceğiz? Mia. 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 Kendini temizliyor. Pasaklı Mia.